Dışarı, dışarı! <laughs> Ne güzel bir geceydi, değil mi? Aa, Orhan! Orhan, ne yapıyorsun?
Bize ait olmayan hiçbir şeyin bu odada kalmasını istemiyorum, anladın mı?
Anladım sevgilim, bağırmana gerek yok. Orhan, neyin var senin?
Kimsin sen?
Ben karınım, tanımıyor musun beni?
Tanımıyorum! Karımı tanımıyorum ben!
Anladım, haklısın, çok ani oldu evlenmemiz.
Her an yeni bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum artık! Kimsin sen? Karımı tanımak istiyorum!
Yarın konuşalım istersen. Ben de tanımıyorum seni.
Hayır, bu gece!
Ah, kollarımı bırak, canım acıyor!
Her şeyi bilmek istiyorum!
Her şey demekle neyi kastediyorsun?
Her şeyi! Evet, her şeyi!
Neyi öğrenmek istiyorsan sorarsın, ben de sana soracağım ama. Söz ver namusun üzerine, yalan söylemeyeceksin.
Sen söz ver önce.
Yalan söylemeyeceğime namusum üzerine söz veriyorum. Korkuyorsun değil mi söz vermeye?
Neden korkacakmışım? Yalan söylemeyeceğime namusum üzerine söz veririm.
Ah, önce kim başlayacak?
Ben soracağım.
Olmaz, yazı tura atalım.
Tamam. Nedir?
Tura. Ah, tura, kazandım! Ben soracağım. İlk aşkını anlatmanı istiyorum. Söz verdin, unutma, yalan söylemek yok.
Yok, çekinecek bir şeyim yok benim.
Ona ben karar veririm. Anlat.
İlk aşkım ama.
Hı hı.
Çocukluğum Anadolu'da geçti benim. Ortaokulun birinci sınıfına geçmiştim o yıl. Üçüncü sınıfta Fazilet adında güzel bir kız vardı.
Senden yaşlı yani.
O çağda insan kendinden büyük kadınlardan hoşlanıyor. Faziletlerin evinin önüne yaklaşınca ufaktan ufaktan patlatıyorum gazeli. Güzelim benim, sensiz yaşayamam. Bütün kızlar, kadınlar pencerelere üşüşüyor sesimi duyunca. Ama benim Fazilet'ten başkasını gördüğüm yok.
<laughs> Fazilet şarkını duyunca pencereye fırlıyor hemen.
Yok, meğer abileri Fazilet'i benim sevdiğimi öğrenmişler. Zavallı kızı evin bodrumuna kapatıp zincire vurmuşlar.
Sen ne yaptın?
Evin kapısına yüklendim hemen. Fazilet'in insan azmanı üç tane abisi var, saldırdılar üstüme. Aşk insana olağanüstü bir güç veriyor. Karşıma çıkanı seriyorum yere. Dedim ya, aşk.
Ne oldu sonra Fazilet?
Çocukluk aşkı işte. Önce başka bir mahalleye taşındık, sonra İstanbul'a geldik. Hadi bakalım, şimdi sıra sende. Sen anlat bakalım ilk aşkını.
Beni etkileyen ilk erkek ilişkisi, ilk aşkım Uludağ'da başladı.
Kaç yaşındaydın?
13-14. Her yıl bir iki ay Uludağ'da kalırdık.
Babam bir hoca tutmuştu bana. Adı Bora. Şiir gibi kayardı. Çok yakışıklıydı.
Kayakçılara merakın o zamandan başlamış desene.
Kabalık etme rica ederim, ne demek istiyorsun?
Anlamazlıktan gelme. Erol'la Avusturya'daki beraberliğinizi anlatmadın hala.
Gerçekten dinlemek istiyorsan anlatayım.
İstiyorum, istiyorum tabii. Gerçeği anlatmak şartıyla yalnız.
Bir şeyler biliyormuş gibi davranma, çıldırtacaksın beni!
Bak, anlatamıyorsun, anlatsana.
Anlatacak bir şey yok ki. Annem, babam Avusturya'da bir kayak merkezine çıktık. Erol da tesadüfen oradaydı.
Bora gibi mi?
Bora gibi ne olacak?
Erol, Akın, Bora! Kayakçılara özel zaafın olduğunu daha evvel söyleyebilirdin.
Bana hakaret edemezsin!
Asıl hakarete uğrayan benim!
Ah, bu saçmalıklarla uğraşamam!
Hadi! Bak!
Heh!
Yarın sabah gidiyoruz buradan! Herhalde ayrılmamız daha doğru olacak! Kimse kapıyı yüzüme kapatamaz benim! Avukatımla görüşürsünüz!
Orhan? Orhan! Deli bu adam!
Donmak ya da kurtlar tarafından yenmek. İşte bütün mesele bu. Eşşoğlu eşek! Kim evlen dedi sana?
Lütfen biner misiniz, çocukluk bu yaptığınız?
Teşekkür ederim, bir taksi bulurum ben.
Beyoğlu Caddesi değil burası efendim, donacaksınız! Taksiye bindiğinizi farz edin, benimle konuşmak zorunda değilsiniz!
Kurtlar tarafından yenmek ya da teslim olmak. Hayır.
Ayaklarına kapanacağımı sanıyorsa aldanıyor.
Teslim oluyorum sanma.
Bütün erkekler gibi budala!
Haksızlık ettim galiba. Kalbini kırdım kızın.
Bu kadar kıskanacağını bilmezdim beni. Sevdiğinden mi kıskanıyor yoksa manyak mı?
Onu seviyorum galiba. Öteki kızları kıskanmazdım hiç. Başka türlü havası var.
Yanlış davrandım. İnsan balayında karısıyla baş başa kalmak ister.
O davet etmedi ya adamları.
Nereden çıktılar karşıma?
Ama gerdek gecesini de perişan ettik.
Gerçekten ayrılacak mıyız şimdi? İçer misin?
Hemen de açık veriyorum, biraz kasılsam ya.
Bu şaşkın halini seviyorum, aptal mıyım ne?